Yine İstanbul Sözleşmesi'nin bir maddesinde de sözde namus e, diye bir kavram ortaya atılmıştır. Sözde namus.
Efendim, İstanbul Sözleşmesi'nin bir değil üç maddesinde geçmektedir sözde namus.
Evet, üç maddesi.
Söz, sözde namus ibaresi. Yani halkımız, milletimiz, toplumumuz İstanbul Sözleşmesi'nin içinde sözde namus ibaresinin geçtiğini bilse bu sözleşme bir dakika yürürlükte tutulamaz. Ancak büyük medya, basın yayın organları maalesef bir kadına şiddet yaygarasına kapılmış gitmektedir. İşin gerçeğini anlatan büyük medya organı şu an itibariyle yoktur. Buradan sesimizi duyanlara sesleniyoruz. Basın yayın organlarının tek taraflı feminist propagandadan vazgeçmesi gerekir. Olayların gerçek sebeplerinin, milletin gerçek sorunlarının cesur, kararlı ve doğru bir şekilde yayıncılık yapan tarzda anlatılması gerekir. O yüzden bütün basın yayın mensuplarını bu noktada biz göreve davet ediyoruz.